Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emin. Elektrik devreleri ve sistemleri derslerinin arkadaşlar birinci laboratuvar lab bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, lab bölümlerinde daha önceden birinci bölümde söylediğim gibi, hatta belki sıfırıncı bölümde olabilir. Ee, söylediğim gibi arkadaşlar, bazı <clears throat> elektrik devre simülatörlerinden e, gerek real time olsun, e, gerek de analiz için kullandığımız diğer simülatörler olsun arkadaşlar. Onlardan bahsedeceğim. Onlardan, e, onların nasıl kullanıldığından e, bahsedeceğim. Ve birkaç e, program var bunun gibi kullandığım benim e, ve öğrencilerin kullanmayı sevdiği diğer programlar var. E, her lab bölümünde hem bunlarla ilgili örnek yapabiliriz hem de e, bu programların nasıl çalıştığından e, bahsetmeye çalışacağım. Şimdi bu bir simülatör. E, bazıları analiz için kullanılan ama simülatör olmayan bazı programlar var. Simülatörden kastımız arkadaşlar, gerçek zamanlı <clears throat> bir devrenin nasıl işlediğini, e, waveformları, dalga formlarının nasıl değiştiğini görmenizi sağlayan bir e, program. Yani diğer e, programlarda, diğer devre analiz programlarında devreyi <clears throat> kurarsınız. Sonra ona e, belli bir zaman e, ayarlarsınız. O zaman içerisinde programını derler, çalıştırır ve size sadece o zaman aralığındaki <clears throat> analizini e, verir. Ama e, şey böyle değil. Hmm, simülatörler böyle değil. Şimdi bu simülatörlerde zaman aktıkça siz bu devrenin nasıl şekillendiğini görebilirsiniz. Bu da Circuit Simulator. Ee, şuradan şeyi kaldırayım isterseniz. Şimdi Circuit Simulator ücretsiz bir e, program. İnternette var. E, olmadı zaten kurma yükleme dosyasını. Zaten yükleme diye de bir şey yok zaten. İndirip takıp e, açıp çalıştırıyorsunuz. Bu dosyayı e, videonun altına yorum olarak ya da e, doğrudan <clears throat> koyabilirim arkadaşlar. Şimdi simülatör dediğimiz için e, real time, yani gerçek zamanlı e, bir çizdirme görüyorsunuz. Aşağıda dalga formlarının üç e, farklı nokta için arkadaşlar seçilmiş üç farklı noktayı e, noktadan geçen dalga formlarını e, voltaj ve akım, yani gerilim ve akım şeklinde, şu yeşiller gerilim, e, sarılarda e, akım şeklinde ilerlediğini görüyorsunuz. Şimdi şurada basit aslında bir tank devresi var, değil mi? Ya da R L C devre var. R L C devrenin e, öncelikle bu e, şeyi kapattığınızda, anahtarı kapattığınızda şurada bir dolma oluyor. Anahtarı e, kapattıktan sonra belli bir süre sonra açarsanız e, bu yük, yani depolanmış yük bu R L C devre üzerinde osilatör e, etkisi gösteriyor. Yani bir osilasyona giriyor. Sönümlenen bir osilasyona doğru. Ee, tabii ki bu işlemin frekansını görebilirsiniz. Mesela burada gösteriyor kırk bir nokta sıfır dokuz hertz. Sağ tarafta aşağıdaki grafiğin en sağında e, frekansı, zaman geçen zaman süresini, e, ya tabii frekansa göre, yani şu sağ taraftan <clears throat> simülatörün hızını arttırabilirsiniz. Eğer daha hızlı arttırırsanız arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, çok daha hızlı bir şekilde e, grafikler akmaya başladı.
Simülatörün hızını işte e, diğer özellikleri de var, diğer hızlar da var. Şimdi bu simülatörün niye çok seviyorum? Ben çok seviyorum kullanmayı. <clears throat> Bir kere real time e, dalga formlarının nasıl değiştiğini görmenizi sağlıyor. İkincisi arkadaşlar, simülatörün ilginç bir öze- e, daha doğrusu çok kullanışlı bir özelliği var. Simülatör içerisinde inanılmaz derecede örnek devre var. Şuradan menüden sağ taraftan Circuit derseniz Basic Circuit'lar, işte A C Circuit'lar, pasif filtreler, e, diğer pasif e, devreler, diyotlar, op-amp'ler, transistörler, MOSFET'ler, timer çipleriyle ilgili örnekler, aktif filtreler, logic circuit'lar, logic devreler, işte combinational logic'lar, sequential logic'lar, değil mi? Analog dijital e, örnekler, phase lock loop, transmission line e, ve birçok devre için içinde de bakın e, dallanan bir yapısı var. E, elektronikle ilgili hemen hemen analog, analog olsun veya da dijital olsun hemen hemen karşılaşabileceğiniz tüm devreleri arkadaşlar buradan seçip devresini çalıştırabilirsiniz. Mesela şuradan basit bir devre seçerim. Op-amp'lerden amplifier'lar, inverting amplifier'ı seçtiğim anda bakın hemen bana basit bir e, inverting amplifier e, oluşturdu. Aşağıda da simülasyon ettiğini görüyorsunuz. Bakın beş voltluk bir giriş uyguluyor. E, buradaki skala beş volt ayarlı. Büyük ihtimal şurası da çıkış, output. Sağ taraftaki grafikte çıkış ayarlı. E, orada da on beş volt olduğunu görüyorsunuz. Ya da on beş volt skalasında on. Evet. Burada buradaki sinyali buraya yükselttiğini görüyoruz. Inverting amplifier'da. Hatta invert edip yükseltiyor. Yani tersliyor. yüz seksen derece faz kaydırıyor. İstediğiniz bir noktadaki arkadaşlar gerilimi görebilmek için o noktaya sağ tıklıyorsunuz ve View in Scope diyorsunuz. Bunu tıkladığınızda en sağda arkadaşlar o noktanın e, gerilim değerini ve akım değerini bir grafik şeklinde görebilirsiniz. Bu grafikleri yan yana değil de alt alta görmek istiyorsanız arkadaşlar Scope seçeneğine gelin yukarıda. Bunları Stack All dediğinizde bu grafiklerin hepsini aş-, e, alt alta e, çizdirecektir gördüğünüz gibi. Eski haline getirelim. Grafiğin üzerinde bakın dikkat edin, birçok değeri, yani sağ tarafta gözüken işte akım, gerilim, direnç ve gücü hesaplayabiliyorsunuz. Sağ tuş yapar. E, menüye bakarsanız buradaki grafiğin akış hızını hızlandırabilir. Yani aralıklarını genişletebilir. Değil mi? S-, e, skalasını artırabilir. Ve üzerindeki bazı gösterimleri kaldırıp veya ekleyebilirsiniz. Mesela şu anda gerilim, akım ve peak value gösteriliyor. Akımı kaldırırsam görüldüğü gibi Sarı e, dalga formu gitti. Sadece yeşil dalga formu kaldı. Yeşil dalga formu da gerilime ait dalga formu. Bu şekilde kurduğunuz bir devrenin herhangi bir noktasına gelip sağ tuşlayıp e, View in Scope derseniz o noktaya ait gerilim değerini e, veya o, o noktaya ait bilgi değerini, e, waveformları, dalga formlarını gösterir arkadaşlar. Mesela başka bir circuit seçelim. Transistörlerden e, bakın en basit bir B J T transistör devresi. E, base'i sıfır nokta yedi voltluk bir gerilimle bias edilmiş ve bir akım akıyor. Çok basit. Mesela buraya, şu noktaya sağ tıklayıp View in Scope dersek bakın yedi yüz iki milivoltta gerilimin orada sabit bir gerilim olduğunu görüyor, gösteriyor zaten. Ee, hani bu analizden ziyade arkadaşlar real time, yani gerçek zamanlı bir simülatör programı. Dolayısıyla zaman akarken bu değerin nasıl değiştiğini görüyorsunuz. Buradaki sarı çizgide yine akımı gösteriyor. Sağda bakın hemen şurada, şuraya dikkatlice bakın. Akımın bir nokta elli sekiz miliamper, gerilimin de yedi yüz iki milivolt olduğunu görürsünüz. Akımı kaldırmak için sağ tuşa basıp Show Current'ı kaldırırsanız sadece <clears throat> gerilimi gösterdiğini, e, grafikte çizgi olarak gerilimi gösterdiğini, e, görebilirsiniz. Evet. <clears throat> Bu şekilde, e, istediğiniz bir noktanın gerilimini, mesela şuradanki akan akımın, e, gerilimine bakalım. View Scope diyorum. Şuraya gör-, gördüğünüz gibi arkadaşlar on, e, iki volt, iki voltluk bir gerilimin yeşille gösteriyor. Akan akımda negatif bir akım. Aşağıda bakın, aşağıdan geçiyor. Sarıyla gösterilen yer. O da yüz elli sekiz nokta yirmi beş miliamper. Şimdi bakın dikkat ederseniz B J T'lerde bir, e, akım yükseltmesi var. Buradan akan akım neydi? bir nokta elli sekiz miliamper. Yani buradan akım, akan akım ne? yüz elli sekiz miliamper. Yani ne yapmış? yüz kat, e, base akımını yükseltmiş oluyor. Basit bu, e, bu şekilde, e, circuit kısmından gelip istediğiniz devreyi seçip arkadaşlar devrenin nasıl çalıştığını inceleyebilirsiniz. Pekala, şimdi önemli olan kısmı ne? Biz nasıl devre kuracağız? Kendi devrelerimizi nasıl kuracağız? Bunun için circuit kısmına geliyoruz. En aşağıda bakın blank circuit var. Buna tıklıyoruz. Bomboş bir ekran veriyor size. Bomboş ekran artık sizin çalışma alanınız. Bu alana sağ tıklayıp arkadaşlar bütün aklınıza gelebilecek bileşenleri, komponentleri yerleştirebilirsiniz. Mesela bir gerilim kaynağıyla başlayalım. Bir gerilim kaynağı koyalım. Bakın Input Output menüsünün altında Ground, Voltage Source iki terminal, yani iki çıkışı olan, iki ucu olan, A C Source, Voltage Source bir terminalli, değil mi? İşte buradan istediğiniz türde bir, e, giriş veya kaynak seçebilirsiniz. Mesela biz buradan iki, ter-, iki terminalli bir voltage source seçelim. Seçtikten sonra arkadaşlar normal, e, resim çizer gibi ekrana geliyorsunuz. Bir noktaya basılı tutuyorsunuz ve aşağı doğru çekiyorsunuz veya işte yukarı doğru çekiyorsunuz, fark etmez. O size Bıraktığınızda elemanınızı oluşturmuş oluyor. Design yaparken şuradaki sağ taraftaki stop düğmesine basarsanız e, analizi durdurur. Tasarımınız bittikten sonra stop düğmesi, stop işaretini kaldırırsanız arkadaşlar analizini, analizinizi başlatır. Yani öyle herhangi bir run veya işte e, çalıştır gibi bir buton, komut falan yok. Reset yaparsanız şurada akan grafiklerin e, en baştan başlamasını e, ya da sıfırlanmasını sağlarsınız. Evet, bir gerilim kaynağı koyduk. E, bir direnç koyalım. Buraya sağ tuşa basıp, bakın en çok kullanılanlardan biri direnç olduğu için hemen sağ tuştan ulaşabiliyorsunuz. Add resist, add resistor diyor. Tıklayın. Tıkladıktan sonra aynı şöyle çekip bırakıyorsunuz. Şu anda şeyi değiştirmediğiniz için, komponenti değiştirmediğiniz için devam edebilirsiniz. Mesela şuraya da bir tane daha direnç koyalım. Ee, şuraya da bir tane daha direnç koyalım. Şuraya da bir direnç daha koyalım. Şuraya da bir direnç koyalım. Şuraya da bir direnç <laughs> koyalım. Ee, evet, bu kadar olsun. Şimdi dirençleri koydunuz. Ee, bir de isterseniz şey koyalım. Ground koyalım. Ground'u da şu noktadan seçeyim çünkü negatife bağlayacağım. Şimdi bu şekilde devrenizi kurdunuz. Hani şu anlık e, seride sadece e, şeyler yaptığımızdan dolayı, D C devreler kurduğumuzdan dolayı herhangi bir A C source katmadım. Sadece dirençler ve gerilim kaynaklarıyla, akım ve gerilim kaynaklarıyla uğraştık. Ha, bir de tabii şu var. Burada Circuit Simulator olduğu için, bir simülatör olduğu için arkadaşlar e, bir bağımlı kaynak oluşturamıyoruz. E, yani e, bağımlı kaynakları oluşturmak için işte transistörler falan kullanmanız gerekiyor. Çünkü bağımlı kaynaklarda zaten o tür e, devre elemanların modelleri oluyor. Olu-, olduğu için size e, daha gerçekçi devre elemanlarıyla <laughs> çalışmanızı istiyor. E, yani pratikte bir bağımlı kaynağın olmadığı için. Devreyi oluşturdunuz arkadaşlar. Oluşturduktan sonra <clears throat> buradaki bağlantıları yapmanız e, var. Yapmanız kalıyor. Sağ tuşa basıp wire seçerseniz ya da W'yu. Şimdi bu bileşenler birbirlerine bağlayacağım. Yani resim çizer gibi devrenizi kurup e, birbirine bağlıyorsunuz. Bazen bağlamalarda e, ufak hatalar oluyor. Yani şurada yanlış bir bağlama yaptığınızda kırmızı gösterir arkadaşlar. O bağlamayı lütfen e, işaret şeyin, e, değişkenin, değişken nereden çıktı? <laughs> Bileşenin e, uçlarına bağlamaya çalışın. Diğer türlü bazen hatalar alabiliyorsunuz. Devreniz çalışmayabilir. E, bağlamaları düzeltirseniz o hatalar kaybolacaktır. Şimdi hadi e, buradaki bileşenlerin değerlerinin nasıl değiştiğini de, değiştirilebildiğini de göstereyim. Öncelikle şu gerilim kaynağından başlayalım. Sağ tuş yapıp edit dersek gerilim kaynağının akım formunu, şey gerilim formunu D C, A C, square wave, triangle, sawtooth pulse gibi değiştirebilirsiniz ama D C kalsın. Ve voltaj, yani gerilimine mesela bunu elli volt yapalım.
E, direnç değerlerini de değiştirelim hadi. Mesela bu direncin değerini değiştirmek için edit diyoruz. Burada ohm olarak mesela buna bir K olsun, bin olsun. Bununki e, beş yüz olsun. Bununki iki yüz olsun arkadaşlar. Bununki yüz kalsın. Bununki elli olsun. Hadi. Bununki de iki K olsun mesela. Örnek. iki K. Evet. Değerlerinizi verdikten sonra tek yapmanız gereken arkadaşlar, şurada en sağda stopped e, yazılı e, işaretli kutucuğu kaldırıyorsunuz oradaki. Akımın aktığını görebilirsiniz. Bakın akımın şu e, devre üzerinde e, küçük sarı noktalar olduğunu e, görüyorsunuz. Şimdi devre analizini yapmak isterseniz şayet, tabii böyle bir analiz çıktısı vermiyor size. Sadece simülasyon yapıyor bu. Ama dalga formlarını, her nokta üzerindeki, her node üzerindeki dalga formlarını ve akım değerlerini tabii ki e, öğrenebilirsiniz. Bunun için öğrenmek istediğim akım değerlerini öğrenmek istediğim node'a veya işte değerlerini öğrenmek istediğim node'a geliyorum ve sağ tık yapıp View in Scope diyorum. Bunu dediğim anda arkadaşlar şu noktanın üzerindeki gerilimin elli volt olduğunu, bakın şurada yazıyor ya da üzerine gelin elli volt. Akımın ise on iki nokta doksan dokuz miliamper olduğunu görülüyor. Mesela şu noktaya geleyim. Bu noktanın gerilimini öğrenmek istiyorsam View in Scope diyorum. Bakın otuz yedi volta düştü. Yani bunun skalasının büyük olduğunu, e, o büyük olduğuna bakmayın. Buradaki maksimum şey değeri, e, gerilim değeri otuz yedi nokta sıfır bir volt. Ama akım aynı. Neden? Çünkü tek bir akım akıyor bu koldan. Dolayısıyla akım değişmeyecek. Ama dirençlerin direnç, e, voltaj ya da gerilim bölücü, böl-, e, gerilim bölme özelliklerinin olduğundan dolayı gerilimler, aralardaki gerilimler farklı olacak. Devam edelim. Mesela şu noktadaki değerlere bakalım. Evet, bu noktada da otuza düştüğünü gördük, değil mi? Şu noktaya bakalım. View in Scope yirmi yediye düştüğünü gördük. Şuraya bakalım. yirmi altıya. Şuraya bakalım. İşte yirmi beşe. Şurası da zaten ne? sıfır. sıfır volt, e, oluyor. Bu şekilde, e, devrelerinizi kurarak gerçek zamanlı simülasyonlar yapabilirsiniz arkadaşlar. E, daha birçok özellik, mesela Show Power, e, her birinin yaktığı gücü, e, sağ tarafta bakın, sağ altta şurada, şuraya iyi bakın. Mesela iki K'lık direncin üstüne geldiğimde üç yüz otuz yedi nokta otuz üç miliwatt gibi bir, e, gücü olduğunu görürsünüz. Veya şuna bakalım. İşte bu yüz altmış sekiz nokta altmış altı değil mi? Bunun yarısı kadar, e, bir, e, gücü var. Harcadığı güç var. Yine keza, e, Avrupa direnç gösterimine geçebilirsiniz. Onlar biliyorsunuz bu şekilde kutucuk kullanıyor. Dikdörtgen bir kutucuk. E, ama ben bunu tercih etmiyorum. Ben genelde, e, diğerini kullanıyorum. White, e, Background var. Yani zemini beyaz yapabilirsiniz bu şekilde. E yine o da çok göz alıyor. Bunu da ben tercih etmiyorum. Dediğim gibi buradaki circuit'ları, devreleri teker teker deneyin arkadaşlar. Ben bu şekilde çok e, <laughs> bu programı kullandım. Meraktan açıp buradaki devrelerin birini seçiyordum. E, onları e, mesela bakın half wave rectifier. Yani half wave, e, şurada bir full wave var. Bu full wave'in sağ tarafta bakın output'ta e, nasıl half wave, yani yarım dalgaya, tam tüm dalganın yarım dalgaya nasıl çevrildiğini, şu devrenin nasıl çalıştığını kendiniz e, hani inceleyebilirsiniz. Veya ne bileyim işte bir de combinational e, half adder. Evet, şunların bir sıfır sıfır bir vererek e, çıktının nasıl olduğunu yine e, lojik devreler kurarak yapabilirsiniz. Ve, veya ne bileyim şuradan işte bir pasif filtre açayım mesela. High pass filter. Mesela bakın high pass bir filtre, filtre var burada. Filtrenin frekansı gitgide artıyor. Bakın sol tarafta dikkat edin. Filtrenin diyorum. Dalganın frekansı sürekli artıyor. Dalganın frekansı küçükken sönümlenme küçüktü. Frekans arttıkça sönümlenme azaldı. E, şey büyüktü. Frekans arttıkça sönümlenme e, neydi? Azaldı. Frekans tekrar düşmeye başladı ve sönümlenmesi artmaya başladı. Basit bir high, high pass filtre. Bunları tabi e, ilerleyen e, zamanlarda derslerde yine işleyeceğiz. Arkadaşlar bu filtreler nasıl kullanılıyor, nasıl analiz ediliyor falan. Evet, bu şekilde e, tabi yaptıklarınızı import ve export, yani dışa aktarabilir veya içe alabilirsiniz. Yaptığınız bir tasarımı kaydedip daha sonra tekrar kullanabilirsiniz. E, tabi çok advanced ve ileri seviye bir e, simülatör değil ama çok pratik olması açısından, içerisinde birçok devre barındırması açısından ve kolay kullanımı açısından e, ben tercih ettiğim bir şey. Yani mesela atıyorum kafamda bir devre var. Hmm, bu devre nasıl çalışır diye uzun uzun analiz programında kurmuyorum. Hemen burada hızlı bir şekilde kuruyorum. Ee, az çok nasıl çalıştığını, dalga formlarının nasıl değiştiğini falan ve bana gösteriyor. Oldukça pratik, kolay. Hani e, kullanabileceğiniz, e, benim çok fazla yararlandığım devrelerden biri. Hatta tasarımlarda birkaç tane tasarım da yapmıştım bu, bu devrelerle, bu devre programıyla. Dediğim gibi bu Circuit Simulator versiyon bir nokta beş şu an bende olan bu, bilmiyorum yenisi çıkıyor mu veya uğraşan var mı? Ee, şu an tam olarak hangi sitede siteden indirdim hatırlamıyorum ama bu dosyayı e, sıkıştırıp videonun altına link olarak koyacağım arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Evet, e, birinci lab <laughs> e, çalışmamızda bunu, bu programı öğrenmiş olalım. Diğer lab çalışmalarımızda daha farklı programlar öğrenip o programlarla ilgili hatta örnekler çözeceğiz. Yani mesela atıyorum bir örneği, bir devreyi o programda kurup nasıl e, analiz edildiğini e, anlamaya çalışacağız arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Umarım e, e, ne bileyim sizin işinize yarayacak bir şeydir bu. Benim işime yaramıştı, öyle söyleyeyim yine de. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.